Havai fişeklere o canlı kırmızı rengi veren, hassas diş macunlarında sinirleri yatıştıran ve belki de en önemlisi zamanın kendisini ölçtüğümüz atom saatlerinin kalbinde yer alan bir element. Bu analizde atom numarası 38 olan alkali toprak metali stronsiyumun endüstriden jeokimyaya, nükleer fizikten biyolojiye uzanan çok yönlü ve kritik rolünü derinlemesine inceliyoruz.
Analizimizin yol haritası 5 ana bölümden oluşuyor. Önce stronsiyumun temel kimyasal kimliğini ele alacağız. Ardından yer kabuğundan çıkarılıp endüstriyel olarak nasıl saflaştırıldığına bakacağız. Üçüncü bölümde teknolojideki evrimini ve pazar dinamiklerini nasıl değiştirdiğini inceleyeceğiz. Sonrasında izotoplarının bilimsel bir araç olarak nasıl kullanıldığını göreceğiz ve son olarak canlı sistemler üzerindeki ikili rolünü, yani hem terapötik potansiyelini hem de radyolojik tehlikelerini analiz edeceğiz.
Her şeyin başladığı yerden, temellerden başlayalım. Stronsiyumu stronsiyum yapan, onun periyodik tablodaki konumundan kaynaklanan ve tüm kimyasal davranışlarını şekillendiren temel özellikler nelerdir?
Periyodik sistemdeki komşuluk ilişkileri bir elementin karakterini anlamak için her zaman kritiktir. Bu tabloya baktığımızda stronsiyumun yoğunluk ve standart elektrot potansiyeli gibi temel özellikler açısından kendisinden daha hafif olan kalsiyum ile daha ağır olan baryum arasında net bir şekilde konumlandığını görüyoruz. İşte bu ara değerde olma durumu onun öngörülebilir ama aynı zamanda kendine özgü kimyasal karakterinin de temelini oluşturur. Özellikle de yüksek reaktivitesinin bir göstergesidir.
Stronsiyumu tanımlayan en temel özellik şüphesiz aşırı reaktivitesidir. Bu öyle bir reaktivite ki doğada onu asla saf metalik halde bulamazsınız. Taze kesilmiş bir stronsiyum yüzeyinin saniyeler içinde havadaki oksijenle reaksiyona girip matlaşması bu durumun en somut kanıtı. Dolayısıyla doğada her zaman bileşikler halinde karşımıza çıkıyor.
Bu reaktivite o kadar ileri düzeyde ki stronsiyumu atmosferden yani oksijen ve nemden korumak için onu mineral yağı gibi inert sıvıların altında saklamak zorundasınız. Hatta işi bir adım öteye taşıyalım. Metal toz haline getirildiğinde piroforik bir özellik kazanır. Yani ne demek bu? Oda sıcaklığında havayla temas ettiği anda kendiliğinden alev alabilir.
Organik kimyada işler daha da karmaşıklaşıyor. Stronsiyumun karbonla doğrudan bağ kurduğu organostronsiyum bileşikleri, sentetik kimyanın gerçekten zorlu alanlarından biri. Neden mi? Çünkü bu bileşikler hem aşırı reaktif hem de kararsız. Bu da onları mesela çok daha yaygın olan organomagnezyum bileşiklerine kıyasla sentezlemeyi ve kullanmayı inanılmaz derecede zorlaştırıyor. Stabilitelerini sağlamak için genellikle hacimli, ligand dediğimiz koruyucu gruplara ve kriyojenik yani aşırı düşük sıcaklıklara ihtiyaç duyuluyor. İlginç bir şekilde kimyasal davranışları periyodik tablodaki komşularından çok lantanit serisindeki organoeuropum gibi daha egzotik elementlere benzerlik gösteriyor. Bu da onları kimyacılar için hem zorlu hem de ilgi çekici bir araştırma konusu yapıyor.
Peki bu kadar reaktif bir elementi doğadan nasıl izole ediyoruz ve endüstriyel ölçekte nasıl saflaştırıyoruz? Şimdi elementin kimyasal özelliklerinden jeolojik kaynaklarına ve endüstriyel üretim süreçlerine geçiş yapalım.
Bu veriler stronsiyum pazarının stratejik haritasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Küresel arzın çok büyük bir kısmının İspanya ve İran gibi yalnızca birkaç ülkede toplanmış olması bu elementi jeopolitik dalgalanmalara karşı oldukça hassas hale getiriyor. Bu durum, modern teknolojinin bel kemiği olan kritik malzemelerin tedarik zincirlerinin ne kadar kırılgan olabileceğinin de altını çizen önemli bir nokta.
Şimdi ilginç bir çelişki var burada. Stronsiyum, yer kabuğunda aslında oldukça bol bulunan bir element. Ama bu bolluk ekonomik olarak çıkarılabilir olduğu anlamına gelmiyor. Ticari açıdan değerli yataklar sadece iki spesifik mineralde, selestin ve stronsiyanit'te yoğunlaşmış durumda. Endüstriyel operasyonların neredeyse tamamı da sülfat cevheri olan selestin üzerine kurulu.
Selestin cevherini işlemek için endüstride kullanılan ana yöntemin oldukça akılda kalıcı bir adı var: kara kül prosesi. İsim kömürle kavrulduğunda cevherin aldığı renkten geliyor. Ama asıl olay şu, bu proses kimyasal olarak oldukça pasif olan sülfatı suda çözünebilen ve çok daha kolay işlenebilen bir sülfür formuna dönüştüren yüksek sıcaklıkta bir karbotermik indirgeme reaksiyonu. Yani aslında kimyasal bir kapı açıyor.
Saf metali elde etme aşaması ise işin en enerji yoğun kısmı. Burada stronsiyum oksit yüksek sıcaklıklarda alüminyum ile indirgeniyor. Sonrasında ise saf stronsiyum karışımdan vakum altında damıtılarak ayrılıyor. Bu hem ciddi bir teknolojik altyapı hem de muazzam bir enerji girdisi gerektiren oldukça meşakkatli bir endüstriyel operasyon.
Stronsiyumu madenden çıkardık, saflaştırdık. Peki ama neden? Tüm bu çaba ne için? Şimdi bu elementin son 200 yıldaki teknolojik yolculuğuna bakalım. Bu şeker pancarı tarlalarından kuantum fiziği laboratuvarlarına uzanan gerçekten dikkat çekici bir hikaye.
Bu zaman çizelgesi bir elementin ekonomik kaderinin teknolojik devrimlere ne kadar sıkı sıkıya bağlı olduğunun ders niteliğinde bir örneği. Düşünün, bir zamanlar şeker endüstrisinde tonlarca kullanılan bir kimyasalken katot ışınlı tüp yani CRT televizyonlar çağında pazarın zirvesine oturuyor. Sonra düz ekran teknolojisi geliyor ve pazar neredeyse bir gecede yok oluyor. Bugünse değeri artık tonajda değil, hassasiyette ölçülüyor ve atom saatleri gibi ultra sofistike alanlarda kendine yer buluyor. Bu inovasyonun bir malzemeyi nasıl hem yaratıp hem de yok edebileceğinin mükemmel bir kanıtı.
Bu %75 rakamı aslında bir pazarın ne kadar kırılgan olabildiğini gösteriyor. Bir elementin pazarının neredeyse dörtte üçünün tek bir teknolojiye bağımlı olması inanılmaz bir risk. Stronsiyumun X ışınlarını absorbe etme kabiliyeti onu CRT ekranlar için gerçekten vazgeçilmez kılmıştı. Ama o teknolojinin ölümü stronsiyum endüstrisi için bir durgunluk değil, adeta varoluşsal bir krizdi. İşte bu kriz elementine yeni pazarlar, yeni bir kimlik bulmaya zorladı.
CRT pazarının çöküşü, stronsiyumu adeta bir portföy çeşitlendirmesine zorladı. Artık tek bir dev pazara hizmet etmek yerine kendine özgü kimyasal ve fiziksel özellikleri farklı nişlerde değerlendiriliyor. Mesela tuzlarının o parlak kırmızı alevi verme özelliği piroteknik için temel. Alüminatları ışığı depolayıp yavaşça salma yani fosforesans özelliği sayesinde karanlıkta parlayan malzemelerde kullanılıyor. Ferritleri güçlü kalıcı mıknatıslar için kritik bir bileşen. Klorür tuzları ise diş hekimliğinde sinir hassasiyetini bloke etme amacıyla kullanılıyor.
Şimdi analizimizde bir ölçek aşağı iniyoruz. Elementin kendisinden atomun çekirdeğine odaklanacağız. Çünkü stronsiyumun izotopik yapısı onun ikili kimliğini anlamamız için anahtarı elinde tutuyor. Bir yanda bilim için paha biçilmez bir veri kaynağı, diğer yanda ise ciddi bir radyolojik tehdit.
Doğada bulduğumuz stronsiyum bu dört kararlı izotopun bir karışımı. Evet, stronsiyum 88 ezici bir çoğunluğa sahip ama asıl bilimsel değer bu oranların sabit olmamasında yatıyor. Özellikle diğer izotopların bolluk oranlarındaki çok küçük değişimler bile bize gezegenin jeolojik geçmişi hakkında inanılmaz bilgiler veren dinamik bir imza niteliği taşıyor. İşte bu noktada stronsiyum 87'nin stronsiyum 86'ya oranı devreye giriyor. Bu oran adeta bir kimyasal pasaport gibi işliyor. Mekanizması ise oldukça zarif. Rubidyum 87 izotopu jeolojik zaman ölçeklerinde çok yavaş bir beta bozulmasıyla stronsiyum 87'ye dönüşüyor. Dolayısıyla bir kayaç ne kadar eskiyse ve ne kadar çok rubidyum içeriyorsa zamanla o kadar çok stronsiyum 87 biriktiriyor. Bu da bize bir malzemenin geldiği yerin jeolojik kimliğine dair kesin bir parmak izi sunuyor.
Bu izotopik parmak izi pek çok farklı bilim dalında adeta bir adli tıp aracına dönüşüyor. Arkeologlar, antik bir yapıda kullanılan kerestenin hangi ormandan kesildiğini bu oranla belirleyebiliyor. Jeologlar, büyük nehirlerin hangi dağlardan ne kadar tortu taşıdığını takip edebiliyor. Paleoantropologlar ise insan ve hayvan iskeletlerindeki oranları analiz ederek binlerce yıl önceki göç yollarının haritasını çıkarabiliyor. Kısacası bu yöntem geçmişin sessiz tanıklarına coğrafi bir kimlik kazandırıyor.
Bu da bizi analizimizin son ve belki de en önemli bölümüne getiriyor. Stronsiyumun canlı sistemlerle olan karmaşık ve çoğu zaman tehlikeli ilişkisi. İşte burada elementin ikilemi en keskin haliyle ortaya çıkıyor. Bir yanda tıbbi bir fayda potansiyeli, diğer yanda ise uzun ömürlü bir radyolojik tehdit.
Bu tablo bahsettiğim ikilemi mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. İki izotop arasındaki en kritik fark yarı ömürleri. Bakın, stronsiyum 89'un yarı ömrü sadece 50 gün. Bu onu hedefe yönelik bir radyofarmasötik yapıyor. Kemik metastazlarına gidip terapötik bir doz radyasyon bırakıyor ve sonra hızla yok oluyor. Öte yandan stronsiyum 90 var. Nükleer fisyonun bir ürünü ve yarı ömrü yaklaşık 29 yıl.
Bu da onu kalıcı bir biyolojik tehlike yapıyor. Çevreye veya vücuda bir kez girdi mi nesiller boyu tehdit oluşturmaya devam ediyor.
Stronsiyum 90'ın bu kadar tehlikeli olmasının altında yatan mekanizma aslında bir biyokimyasal taklitçilik. Vücudumuzun metabolik yolları stronsiyumu temel yapı taşımız olan kalsiyumdan etkili bir şekilde ayıramıyor. Bu metabolik karışıklık, radyoaktif izotopun bir yapı malzemesiymiş gibi doğrudan kemik matrisine yerleşmesine neden oluyor. Bu tam anlamıyla biyolojik bir Truva atı. Uzun ömürlü bir radyasyon kaynağını kan hücrelerimizin üretildiği en hassas yer olan kemik iliğinin hemen yanı başına yerleştirmiş oluyorsunuz. Sonuç, lösemi ve kemik kanserleri için ciddi bir risk.
Bu biyolojik tehdit bizi nükleer çağın en büyük çevresel sorunlarından biriyle yüzleştiriyor. Stronsiyum 90 kirliliğinin yönetimi. Çernobil gibi büyük nükleer kazalar sonucu çevreye yayılan bu izotop toprağa ve suya karışıyor, besin zincirine giriyor ve 10 yıllar, hatta yüzyıllar boyunca tehlike saçmaya devam ediyor. Peki bu kalıcı tehdidi nasıl ortadan kaldırabiliriz?
Bu devasa sorunu çözümüne yönelik en umut verici yaklaşımlardan biri yine Goa'nın kendisinden geliyor. Biyoremediasyon. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki Scenedesmus spinosus gibi bazı mikroskobik algler bizim vücudumuzun yapamadığını yapabiliyor. Yani kimyasal olarak birbirine çok benzeyen kalsiyum ve stronsiyumu ayırt edip tehlikeli stronsiyum 90'ı seçici olarak kendi bünyelerinde toplayabiliyorlar. Bu seçici biyosorpsiyon, nükleer atık sularını temizlemek için bize yepyeni ve potansiyel olarak çok etkili bir yol sunuyor. Bu, nükleer fizikten doğan bir problemi çözmek için biyolojinin hassasiyetini kullanmanın ne kadar zarif bir örneği. Ve belki de en karmaşık teknolojik sorunlarımızın çözümünün doğayı daha derinlemesine anlamakta ve onunla işbirliği yapmakta yattığının da bir kanıtı.